Merhabalar dostlar, arkadaşlar seans bitince altı Mayıs iki bin yirmi beş saat kaçta? on sekiz otuz altıda kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Arkadaşlar tek hisseye tedbir kararı geldi. Bayağı bir uçup kaçan bir hisse. Bir gün tavan bir gün taban değişiyor böyle arkadaşlar. Hisse pay piyasasına volatilite bazlı tedbir sistemine takıldığı gözüküyor. Ne diyor bakalım, hemen konuşalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında yaprak payları, yaprak sütçülük arkadaşlar, besim, e, besi ve sütçülük sanayi diye geçiyor. yedi Mayıs iki bin yirmi beş tarihi işlemlerden beş Haziran iki bin yirmi beş tarihlerine işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemleri konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Tabi burada açığa satış fiilen zaten arkadaşlar yasaklandı. Ne zamana kadar? otuz Mayıs'a kadar fiilen kullanılmıyor zaten. Bunun dışında kredi işlemleri de arkadaşlar parası olup da, e, daha doğrusu parası olmayıp da hisse almak için aracı kurumdan hisse, para alan, e, insanlarla ilgili bir durum. Bu da tabii ki volatilite, yani aşırı oynaklığı engelleyebilecek durumlardan bir tanesi. Bu yüzde yüz engellemez ama arkadaşlar bu ilk tedbirdir. Ama engelleyebilecek durumlardan bir tanesi. Hayırlısı bakalım. Çarşambadan itibaren, yarından itibaren güne tedbirle başlayacak tek hissemiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.